Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Evet, Sad suresinin son ayetlerinden itibaren sonlarına doğru başladığımız İblisi ve beşeri tanıma hikayesine, serüvenine, bunlar tabii ki gerçek olanlar, Araf suresiyle beraber devam ediyoruz. Geçen derste en son olaraktan şeytanın kovulduğunu size, iblisin kovulduğunu ve şeytan olduğunu ve niye şeytan olduğunu, nasıl şeytan olduğunu anlatmıştım. Kovulmasını gerekçe olarak da Allah'a gösterdi. Sen beni saptırmasaydın, dilemeseydin ben sapmazdım. Bu bakımdan suçlu sensin deme terbiyesizliğini bile gitti şeytan. Ve şeytanın bu mantığı ile ne yazık ki geleneğin kader mantığı da birbirine benzerdir. Onlar da böyle söylüyorlar genelde. Allah Teala her şeyi önceden yazdı, oldu bitti, biz sadece figüran. O zaman senin hidayette ya da dalalette olmanın hiçbir anlamı yok. Oysa Allahu Teala diyor ki ben imtihan ediyorum. Evet, ben diliyorum ama dileme yeteneğimden bir cüzü de size verdim. İmtihan konusunda sizi kendimden bağımsız bir şekilde serbest bıraktım. Çünkü imtihan ediyor Allah-u Teala. Yaptıklarınızın sonucuna katlanacaksınız. Çünkü onu siz dilediniz. O yüzden de Allah Teala dilemenizi onayladı. Evet, Allah Teala dilemesi kimse dilemez. Ancak o imtihan yapmayı diledi. İnsana da fücuru ve takvayı, dalalet yolunu, hidayet yolunu, hepsini, şeytan, Rasul, her şeyi Allah Teala önümüze koydu imtihan için. Bakacak, görecek kim iyi yapıyor, kim kötü yapıyor. Şeytanın bu konudaki sözleri tam bir yanılgıdır ve küfürdür. Ve ondan sonra dönün bakın bizim geleneğin kader anlayışına. Allah'ını seviyorsanız ya. Küfür kim yapıyor yani? Şeytanın küfür yolunu gelenek sürdürüyor. Bu bakımdan ben diyorum ki gelenekçi olmayın, gidilecekçi olun. Çünkü dönüş Rabbimizedir. Bu çok önemli bir konu. Gidilecekçilik. Yeni bir kavram. Böyle bir kavram daha yok. Gelenek var, gidilecek var. Ve şimdi devam ediyoruz fazla lafı uzatmadan konumuza.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve ya Ademu eskun ente ve zevcukel cennete fekula min haythu şi'tuma ve la tekraba hâzihi şecerete fetekûnâ minel-zalimin. Ya Adem, yerleş sen ve zevcen cennete ve yiyiniz nereden dilerseniz, ancak yaklaşmayın şu ağaca, olursunuz zalimlerden. Evet, Allahu Teala yeryüzünde bir beşer yaratacağım dedi. Yeryüzünde yaratacağı için de bir bahçeye koydu, özel bir bahçeye. Bunu şöyle anlayabiliriz. Bir yere vali ya da kaymakam tayin edilir, atanır. Ona ilçenin ya da ilin en güzel köşkü artık verilir. Orada yaşar. Bunun gibi Allah Teala da yeryüzünde Adem'i yarattı. Güzel bir bahçeye kendisini ve zevcesini yerleştirdi. Size her şey serbest. Sadece şu ağaca yaklaşmayacaksınız. Yoksa zalimlerden olursunuz dedi. Devam edelim. فَوَسْوَسَ لَهُمَا şeytanu liyubdiye lehuma مَا vuriye anhuma min sev'atihima ve kâle mâ menehâkuma rabbukuma an hâzihi şecereti illa en tekûnâ melekeyni ev tekûnâ minel halidîn. Evet, burada Adem Aleyhisselam'ın eşinin zevci olarak bahsediyor. Gelenekte bunun ismi Havva annemiz. Bu isim konusunda sıkıntı yok. Yani Allah Teala zevci dedi, biz başka bir isim dedik diye şimdi Allah Teala bizi suçlamaz. Evet. Sonra şeytan vesvese verdi onlara. Niye vesvese verdi? Ne konuda vesvese veriyor? Şu konuda. Göstermek için onlara ne gizlendiyse kendi avretlerinden. Ve dedi ki, yasakladı ikinize Rabbiniz bu ağaçtan. Sadece iki melek olursunuz ya da ölümsüz olursunuz. Halidine. Halidin ölümsüzlük demektir. Ve kasemehuma inni lekuma leminen nasihin. Ve ikisine de yemin etti. Gerçekten ki ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Bak ben sizin arkadaşınızım. Şeytanı görüyorsunuz da. Vallahi billahi. Bak Allah'a andolsun ki ben sizin arkadaşınızım. Bak ne güzel yerleriniz var. Avret yerleriniz. Senin bilmem neren var. Adem'e diyor ki onun güzel bilmem nereleri var. Sen daha farkında değilsin. Havva annemize diyor ki onun bilmem nereleri var.
Artık bunlar birbirlerine açık mıdır, kapalı mıdır bilmiyoruz. İlerleyen ayetlerde göreceğiz. Kışkırtıyor onları yani. Bugün de insanı gerçekten şeytan kışkırtıyor. Avret yerleri konusunda. Bunların sektörleri patlak verdi yani. İnsanlar nerelerde neler yapıyorlar. Şimdi zina sektörü, fuhuş sektörü artık bütün bu şeytanın vesveselerinden kaynaklanıyor. Ve insanda gerçekten en zayıf noktalardan bir tanesi de burasıdır. Şeytan da buradan giriyor fark ettiyseniz. Ve burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Bilim insanları, araştırın bunu. İnsanda iki tür beynin yönlendirme mekanizmasının olduğunu keşfettiler. Bir tanesi beyinde olan akıl, ruh, Allah'ın üflediği ruh işte buradan yönlendiriliyor, yönetiyoruz. Ötekisi de cansal beyin olan second brain, good brain. O da bağırsaklarımızda yani şu midemizin altında olan yerlerde. Bunu araştırın. İşte şeytanın vesvese verdiği yerlerde akla değil. Çünkü akıllı bir insan şeytanın vesvesesini yener. Euzubillahimineşşeytanirracim der, düşünür ve o iş biter. Çünkü halis kulları şeytan kandıramaz. Ama boşluğu yakaladığı zaman gaflette işte bu second brain, ikinci beyin dalgaları beyine gönderiyor. İşte o şehvet, arzulama, o Adem artık Havva'nın avret yerlerini düşünüyor, arzuluyor. Oraya geliyor şeyler, enerji. Havva da Adem'in avret yerlerini arzuluyor. Onun beynine geliyor. Ve böylece arzulama, istek, cinsel istek, keşifler başlıyor. Lan diyor ki gerçekten bu ilginç bir şey. Cezbedici bir şey. Avret yerlerimiz böyleyse o ağaç acaba nasıl bir şeydir? İki tane melek olmak, melek olmamız ve ölümsüz olmamız. Allah Allah. Gerçekten avret yerleri çok cezbedici, insanın hoşuna gidiyor. Hayvani, cansal beynin hoşuna gidiyor. Bir de o ağaçtan yersek ne olacak? O zaman bu iş gerçekten doğru. Şeytan doğru diyor. Şeytan doğru diyor gerçekten ya. Öyle dediler yani. Bu iş böyle yani anladığım kadarıyla. Ne yaptılar ondan sonra? Şeytan yemin de etti onlara. Oh tamam. Devam ediyoruz. <clears throat> 22. ayetten. Fedellahuma bi gururin.
فَلَمَّا ذَاقَا الشَّجَرَةَ بَدَتْ لَهُمَا سَوْآتُهُمَا وَطَفِقَا يَخْصِفَانِ عَلَيْهِمَا مِنْ وَرَاقِ الْجَنَّةِ وَنَادَاهُمَا رَبُّهُمَا أَلَمْ أَنْهَكُمَا عَنْ تِلْكُمَا الشَّجَرَةِ وَأَقُلْ لَكُمَا اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُب۪ينٌ. İşte şeytan böyle vesvese vererek ikisini delirtti. Aklını başından aldı. Garur. Şeytanın bir ismi de garurdur. Garur. Sıfatı garur. Aldatmak. İnsanın aklını başından alaraktan baştan çıkartıp aldatmak. Adem ile Havva'yı böylece şeytan aldattı. Baştan çıkarttı yani. Baştan çıkartılan bir insan da artık geri dönmez. Allah Teala yaklaşmayın diyor. Şeytan onları yaklaştıracak seviyeye getirdi. Baştan çıkarttı, artık akıl gitti. Artık o oraya doğru gidiş var. İkisini aldattı. Sonra ağaçtan tattılar. Zıvanadan çıktıktan sonra tabii ki ağaçtan tattılar. Ve artık avret yerleri kendilerine görünmeye başladı. Göründükten sonra ne oldu? Başladılar yapraklardan üstlerini örtmeye. Şimdi burada şöyle bir şey var değerli kardeşler. Burada fuhuş ve zina günahı dikkat çekiliyor. Evet, zinaya giden yollar çok lezzetlidir. Baştan çıkartıyor. Oraya gidene kadar devam ediyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Boşalıyorsun. Ondan sonra eyvah diyorsun ya. Tüh. Ya ne hale geldik ya. Şuraya baksana. Avret yerleri kendilerine göründü. Ulan şu halimize bak ya. Tüh, yazıklar olsun bize. Hemen başladılar üstlerini başlarını örtmeye. İşte şeytan böyle yapıyor. Cidden öyle. Öyle güzel anlatıyor sana ki, öyle güzel fantaziler kuruyor. Hoşuna gidiyor. O ana kadar. O an geldikten sonra çok az sürüyor. Lan diyorsun ki ya yazıklar olsun. Bütün her şey bu an için mi? Yazıklar olsun. Ya şeytan ne hale düşürdü siz görüyorsun değil mi? Avret yerlerinizi size hoş gösterdi. Bugün de insanlar böyle. Değişen bir şey yok yani. Yani hepimiz öyle. Hiç kimseyi kimseden ayırt etmiyorum ben yani. Hepimiz öyle. Hepimiz bunun etkisi altındayız. İşte bu yüzden Allah Teala diyor ki bu işleri helal yoldan yapın yani. Evlenin diyor. Önünü kapatın bu fuhuşun, zinanın. Çünkü yaklaşmayın diyor.
Evet, Adem ve Havva hoşlarına gitti bu iş. Yaklaştılar. Artık boşalman boşaldılar. Ne yaptıysalar artık akılları başına geldi. Ağaçtan da yediler. Avret yerleri birbirine göründü yani. Baktılar ki o cinsel haz artık neyse işte gitti, uçtu gitti, orgazm oldu. Eyvah! La bütün her şey ha bunun için miymiş yani? Biz ne melek olduk ne ölümsüz olduk. Yine aynı yerdeyiz. Değişen bir şey yok. Allah Teala ikisine seslendi. Nasıl seslendi? Yasaklamamış mıydım ikinizi bu ağaçtan? Ve demedim mi ikinize muhakkak şeytan sizin apaçık düşmanınızdır. Bakın şeytan nasıl kandırıyor insanları bak. Gerçekten öyle ya. Bugün de aynı şekilde kandırıyor insanları ya. Bu cinsellikten. Ya da başka şeyler, insanın hoşuna gidecek şeylerden. Sadece cinsellik değil. Para kazanmak, cinsellik, kadın, kız, kadınlar için erkek, makam, mevki. İkinci beyin, birinci beyni etkisi altına alıyor vesveseyle beraber, şeytanın vesvesesinden. Oh! Artık her boku yersin yani. Bu iş böyle. O boku yedikten sonra çok kısa sürüyor. Kafanı duvara vuruyorsun. Ondan sonra diyorsun ki ben ne boklar yedim. Yazıklar olsun bana. Anlıyorsun çünkü gerçeği. Bu gerçekleri böyle değerli kardeşler. Allah Teala da o şeytanın ne yaptığını onlara anlattı. Demedim mi size şeytan sizin apacık düşmanınızdır. Şeytan zaten kanınıza böyle giriyor. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. O pislik şeytandan Allah'a sığınıyoruz. Ne dediler? Kâle Rabbena zalemna enfusena ve illem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Akıl başa geldikten sonra böyle diyorlar. Hata yaptıklarını anladılar. Artık o boşalma mı oldu artık? Ne olduysa artık yani ağacı yediler de o ikinci beynin dalgaları gitti de akıl başa geldi. Öyle bir şey oldu ki dediler ki Rabbimiz nefislerimize zulmettik. Kendimize yanlış yaptık. Aklımızı kaybettik. Eğer mağfiret etmezsen, bizi bağışlamazsan, affetmezsen ve bize rahmet etmezsen, acımazsan kesinlikle biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. İşte şeytandan insan farkı bu. İnsan yaptığı hatayı anladı. Mesela insan şöyle demedi. Bizim bu iş çok hoşumuza gitti. Sen ne dersen de biz sana tövbe etmeyeceğiz. Biz kendimize yanlış yaptığımızı da düşünmüyoruz. Evet biz avret yerlerimizi keşfettik. Cinsel hazza eriştik. Cinselliğin tadını aldık. O ağaçtan da yedik.
Sen bizi saptırdın demediler yani Adem. Ne dedi? Biz yaptık. Kendi kendimiz yaptık bunu. Evet, şeytan bizi kandırdı ama biz de buna gittik. Affet bizi. Mağfiret et bize. Rahmet et bize. Eğer bizi affetmezsen ve bize acımazsan gerçekten biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Gerçekten de öyle. Allah Teala bizleri korusun, yardımcı olsun. O pis şeytandan da çok dikkatli olmamız lazım. Bak şeytan ne yapıyor görüyorsunuz değil mi? 24. ayet. Kâle ehbitu ba'dukum li ba'din aduvvu ve lekum fi erdi müstekarrun ve meta'un ilahin. Allah Teala dedi ki inin artık diyor. Bazınız bazınıza düşman olarak ve sizin için yeryüzünde karar kılınmış geçimlik vardır. Belli bir süreye kadar. Artık burada Hava anamızla Adem Aleyhisselam birbirine düşman mı oldular artık bazınız bazınıza? Zaten insanla şeytan birbirine düşman. Bunu anladık yani bu artık insanlar içinde de düşmanlık olacak anlamına geliyor bu galiba. Çünkü diyor inin bazınız bazınıza düşman olarak. Havva Aleyhisselam Adem Aleyhisselam düşman mı oldu? Zaten şeytandan düşmanlık. Bu böyle bir yorum da çıkabilir. Artık insanın neslinden düşmanlıklar başlayacak. Yeryüzünde karar kılınmış geçimlik vardır. Belli süreye kadar. Evet. Allah Teala'nın dilediği vakte kadar geçimlik vardır. Rızık vardır ve Allah Teala o saati sadece kendisi biliyor, kıyamet saatini. İnsanın ölümüne kadar artık olur. Sura üfürülünceye kadar olur. O zamana kadar yeryüzü devam edecek. Kâle fîhâ tehyevne ve fîhâ temûtûne ve minhâ tuhracûn. Dedi ki orada yaşayacaksınız ve orada öleceksiniz ve oradan çıkarılacaksınız. Bak artık dünyada cennet diye bir şey yok. Orada yaşayacağız. Şimdi inin dediği yer cennetten dünyaya değil. Yani inin, çıkın gidin. Defolun gidin orada. O makamdan inin yani. Size güzel bir makam verdik. Bahçe verdik. O makamın gereğini yerine getiremediniz. İnin artık, defolun gidin. Artık birbirinize düşman olun. Çünkü birbirinize ayrı kalacak insan, birbirine ayrı kalan insan belli bir vakit sonra iletişim kopukluğu nedeniyle soğuk oluyor ve kendisini artık öteki olarak görüyor. Yakınlık kalktı ya, tehdit olarak görüyor insan mesela. Farklı ya, o farklı işte. Bugünkü gibi mesela. Her ulus kendi dilini konuşuyor. Her ulus diğerini tehdit olarak görüyor, güvenmiyor. Bunun gibi bir şey. Artık dünyada yaşayacaksınız. Dünyada öleceksiniz ve dünyadan çıkarılacaksınız.
Evet. Sadakallahu azim. Şeytanın konularına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şunları da kısa kısa söyleyeyim bak. Şeytan Adem yaratıldığı zaman imtihanı kaybetti, secde etmedi, Allah'ı suçladı. Adem aleyhisselam ise ağaca yaklaşmayın dedi. Şeytan onları kandırdı, hata etti. Ancak hata ettikten sonra demedi ki Allah'ım sen saptırdın beni. Hatayı ben yaptım dedi ve peşinden tövbe etti. Şeytan hata yaptığını kabul etmedi ve tövbe etmedi. İnsan hata yaptığını kabul etti ve tövbe etti. Sadakallahu azim. Allah doğruyu söyledi ve sözüne sadıktır. Siz de Kur'an-ı Kerim'i araştırın. Belki siz daha başka kapılar keşfedebilirsiniz. Allah Teala bizi Kur'an'dan ayırmasın. Biz Kur'an'dan ayrılmayalım.